Size bugün nasıl atanamadığımı ve daha doğrusu beni nasıl atamadığını devletin ve kaynak önerileri göstereceğim. Bir senelik tecrübem var. O yüzden aslında iyi kaynaklar tanıdım, kötü kaynakları da tanıdım. O yüzden bunların hepsini size tanıtmak istiyorum ki saçma sapan kaynakları alıp aklınızı karıştırmayın. En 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 sevdiğim kaynaktan başlıyorum. Eğitim bilimleri. Özellikle bu videoyu öğretmen olacaklar için şöyle söyleyeyim. Öğretmen olacaklar ve psikolojik danışman olacaklar için seç. İlk defa böyle bir YouTube videosu çektiğim için heyecanlandım. Durun. Sana anlatmıştım. Gerçekten bir senelik tecrübelerime dayanarak size kitap önerilerinde bulunacağım ve gerçekten işinize yarayacağını düşünüyorum. Öncelikle en beğendiğim kitaptan başlıyorum işe. Tabii ki bu. Yani bunu diğer belki YouTube videosu çekenlerde, kpss videosu çekenlerde de görmüşsünüzdür. İşte ne bileyim Instagram sitelerinde falan da görmüşsünüzdür. Gerçekten eğitim bilimleri adına en sevdiğim kitap bu oldu. Özellikle mesela konu anlatım çalışıp çalışıp sonra işte soru çözeyim hem de tekrar yapayım istiyorsanız bu kitap gerçekten birebir, kesinlikle alın. Bu 2020 versiyonu. Ben 2021 KPSS'ye girdiğim için 2021 biri de var. Şimdi şuraya koyarım fotoğrafını. Aynısı olduğunu düşünüyorum. Yoruma yazabilirsiniz. Zaten kaç kişi izleyecek ki? 2-3 kişi anca <laughs> izler yani. Aynısı olursa, o kitapta sizde varsa yoruma yazabilirsiniz. Bu kitabı çok sevdim. En sevdiğim tarafı şu. Şimdi tabii biraz mahvettim ama şöyle açıklayabilirim. Konu anlatımlarını kestim. O yüzden şu an görünmüyor. <laughs> Konu anlatım yok gerçekten. En güzel tarafı bu işte. Konu anlatımlı, kısa kısa konu anlatım yapmışlar. Ne bileyim mesela PG'de 5 tane bölüm var diyelim. Bir tane bölümü işte adamlar 2-3 sayfa anlatmış. Bir özet şeklinde. Aslında bunu normal kitabınızda çalıştıktan sonra çalışınca daha çok işe yarar oluyor. Ben onları kestim kestim. Sonra kenarlarını böyle düzelttim ve zımbaladım. Ondan sonra elimde gezdirdim işte oraya buraya giderken. Yok teyzemgile gidiyoruz hadi onu alayım çalışayım gibisinden. Ondan sonra soruları o kadar kaliteli gerçekten, bazılarını çözmemişim bakın. İşte neden atanamadım videosunun cevabı buralarda, bazıları da gerçekten. Ama çoğunu da çözdüm yani. Ondan sonra işte yine çok konuştum galiba ya. Bir de gerçekten hani burada şey diyor ya, işte ne bileyim 80 soruda 66 soru. İşte genelde PGM'in kitaplarında yazıyor zaten. İşte 80 soruda 66 soruyu tutturduk falan. Zaten arkadaşlar eğitim bilimlerinde öyle çok ne bileyim şunu soralım şunu soralım diye değişik bir şey sorulacak bir soru tarzı kalmadı artık. Yani çıkan sınav sorularını da çözersiniz. İlk defa sınava girecekler ya da girip de atanamayanlar bu videoyu izliyordur muhtemelen. Görüyorsunuzdur yani soru kalıbı kalmadı artık. O yüzden bazı sorular işte 3-5 tane araya saçma soru yayıyorlar. O artık şansına kalmış. Yani sınav anında sallıyorsun. Tutarsa tutuyor, tutmazsa da tutmuyor. Ona yapacak bir şey yok. Çünkü bazı kitaplar hiçbirinde yazmıyor oluyor o bilgiler.
Ama genel yapabileceğimiz bilgileri de gerçekten bu PEGEM'in özellikle kitabında oluyor. Ama işte soru kalıbı çok fazla olmadığı için adamlar zaten tutturuyor. Yani mesela tarihte böyle bir şey yok. Tarih o kadar geniş ki, size tarihle ilgili anılarımı anlatacağım. Tarih o kadar geniş ki şey oluyor. Yani soru çeşidi çok fazla. Yani kuruluş mesela, kuruluş devrinden o kadar hiç soru çıkmıyor diyebilirim. Ya da en fazla bir tane falan çıkıyor 2 senede bir falan. Ama yani soru çeşidi çok fazla. Hani sen kuruluşu çalışıyorsun. Toplam 1 saat 2 saatini alır ama çözebileceğin soru çeşidi milyonlarca çıkarıyorlar önüne ya. Tarihin en kötü tarafı bu zaten. Ama eğitim bilimlerinde bunun için korkmanıza gerek yok. Öyle. Bu kitabı geçtikten sonra en sevdiğim bir diğer yayına geçeceğim. Şimdi madem eğitim bilimlerinden başladım, eğitim bilimlerinden devam edeyim. Ben arkadaşlar şu kitapları almıştım. Yargının bunlar. <laughs> Çok saçma bak bakarsanız. Bakın yılanların öcündeki kadın Fatma Girik falan var. İşte değişik değişik. Böyle basmışlar. Farkındalık yaratmaya mı çalışmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum ama bu zaten 2018 yayını. Kök Çarşısı'ndan almıştım ucuz diye. Çünkü eğitim bilimleri arkadaşlar çok değişmiyor. Konuları çok değişmiyor. O yüzden dedim ki 2018 alayım, ucuza denk gelsin. Çünkü öğrencilik. Ondan sonra bunları aldım. Çalıştım da gayet iyi. Yani insan öğreniyor. Ama ilk defa başlıyorsanız dur düzelteyim. İlk defa çalışmaya başlıyorsanız eğitimden hiçbir şey anlamıyormuş gibi olabilirsiniz. Yani mesela ben de çalıştım. Bazen videoları da izledim ama sanki böyle eğitim bilimine 2 ay çalıştım çalıştım. Arada soru çözüyorum falan. 2 ay full eğitime çalıştım. Alana falan ben en son çalışmıştım. Çalıştım çalıştım çalıştım. Ne oldu? Soruları bir çözdüm. Mesela dedim ki eğitim bilimleri zaten hani okulda falan da görüyoruz biraz. Ben psikolojik danışmanlık bitirdim. İşte alanıma da yakın biraz soruları bilirim. Gelişim psikolojisi görmüşüm, öğrenme psikolojisi görmüşüm falan. Ondan sonra dedim ki bir tane hiç eğitim bilimleri çalışmadan bir tane deneme çözeyim. 80 sorudan 50 net falan yaptım. Sonra ben aklımdan düşünüyorum ki 80 soruda 50 net yaptıysam hiç çalışmadan daha soruları eğitim bilimleri konularını bile bilmiyordum ben. Hiç KPSS'ye girmeyince öyle bir cahilli oluyor insan. Neyse bunları dedim ki 50 net yapıyorum. Çalışsam herhalde o 70 net falan yaparım diyorum ben. Ondan sonra çalıştım, 2 ay çalıştım, çalıştım, çalıştım. Bir tane deneme çözeyim diyorum. Güveniyorum kendime tabii çünkü yapmışım ya, yapmışım yani. Daha ne olabilir yani. Bir sürü çalışmışım, 2 ay çalışmışım. Çok güzel bir süre. Şunları şuraya koyayım. Çok güzel bir süre yani. Daha ne yapmış olabilirim? Ondan sonra bir deneme çözdüm. 55 net mi ne geldi? 55 net.
Şoklara girdim ya. Gerçekten nasıl olabilir böyle bir şey ya? IQ'mdan şüphe ettim. Zihnimden şüphe ettim yani gerçekten. Ama yani dedim ki 2 ayda nasıl 5 net artabilir? Ondan sonra gerçekten eğitim bilimlerinin ne kadar nankör bir ders olduğunu öğrendim. Eğitim bilimleri biraz böyle. İlk başlarda hep çözeceksiniz, çözeceksiniz. İşte 50, 60, 60 nete bile gelemeyeceksiniz muhtemelen. Hani gelenleriniz varsa tabii ki tebrik ediyorum da ben kendi hayatımdan bahsediyorum. İşte gidiyorum gidiyorum 60 nete bile ulaşmıyor. Bazen çok kolay yayınlar çözüyorum hani motive olayım diye. 60 net yapıyorum, o seviniyorum falan böyle. Yok, ondan sonra işte gerçekten zamanla oluyormuş meğerse. Hep çalıştım, hep çalıştım, çalıştım. Konu anlatımları, video mesela bir şeyden özellikle ÖYT'den çok zorlandım. Çünkü ÖYT'yi derslerde görmemiştik biz onları. İşte bir sürü teknik var, bir sürü bir şeyler var. Ben bunları nasıl aklımda tutacağım yani? Zaten aşırı unutkan bir insanım. Ben bunların hepsini nasıl aklımda tutacağım Allah. Bütün KPSS'ye girenler bunu yaşıyor mu ya Rabbim? Sen onlara sabır selamet ver ya diye dua ediyordum gerçekten. Neyse işte bizim de başımıza geldi tabii en son. Ondan sonra ne anlatıyordum ya? Ne anlatıyordum? <laughs> Videonun sonlarına baktım. Eğitim bilimlerinden falan bahsetmişim. Şimdi eğitim bilimlerini kaldırıyorum arkadaşlar. Ha, eğitim bilimlerinin soru bankalarından bahsedecektim bir de. Bir dakika, nereye koymuştum onu? Ha, şurada. Bu PEGEM'in onlu denemesi. Arkadaşlar PEGEM diyorum çünkü neden? Yani PEGEM'in bütün soruları kaliteli ya. Gidin Telegram gruplarındaki PDF'leri indirin, gidin kırtasiyeden fotokopi çektirin, gidin kitap alın. Yani ne yaparsanız yapın. Ben şimdiye kadar çok ciddiyim. Yani şey görmedim. PEGEM'in kalitesiz bir soru yayınladığını görmedim. Belki bazılarınız buna karşıdır ama ben gerçekten görmedim. Rastlamadım yani. Birkaç alanda saçma soruları vardı ama şu an eğitim bilimleri konuştuğumuz için eğitim bilimlerine rastlamadım gerçekten. O yüzden bunun onlu denemesini de öneriyorum. Yani PEGEM gördüğünüz her şeyi alabilirsiniz aslında. Bunu demek istiyorum. Eğitim bilimleri adına. Sonra yine eğitim bilimleriyle ilgili bu kitaplar ve yine PEGEM. Bu kitaplar o kadar güzel ki arkadaşlar. Bu kitaplar o kadar güzel ki. Yani gerçekten PEGEM'i buradan tebrik ediyorum. Selamlarımı iletiyorum. Böyle yapmaya devam edin gerçekten. O kadar güzel ki. Yani mesela işte ÖYT'yi bitiriyorum. Konu olarak bitiriyorum. Burada zaten 20 tane denemesi var. Onları çözüyorum, çözüyorum, çözüyorum. Ve burada en önemli şey ne? Hatalarınızı bir deftere yazmanız. Nerede benim defterlerim? A101'den aldığım unicorn'lu defterlerim. Buralara hep böyle şeylerimi yazdım. İşte eğitim bilimlerinden yanlış yaptıkça yazdım, yazdım, yazdım. Buralar hep benim hatalarımla dolu. Ve bunlar o kadar işe yarıyor ki.
Yani bu defter bile az gelmişti gerçekten. Çünkü en çok eğitime çalıştım diyebilirim bu bir sene boyunca. İşte yanlışlarınızı yazmanız çok önemli. Bence bunu kesinlikle yapın ve bu setleri alın. Ben alırken çok pahalıydı. Babamın kredi kartından aldığım için bana bir dokunan bir şey olmadı. Ama kesinlikle bunu alın. Alamıyorsanız ve fotokopi çektirmeyi etik buluyorsanız fotokopi de çektirebilirsiniz. Satın da alabilirsiniz. Tamam, eğitim bilimleri bu kadar arkadaşlar. Vereceğim tavsiyeler bu kadar. Eğitim bilimlerinden sonra genel kültür, genel yeteneğe nasıl çalıştım bunu anlatacağım. Genel kültür, genel yeteneğe arkadaşlar aslında çalışmadığım için atanamadım. Daha doğrusu genel kültürün tarihini yapamadığım ve çalışmadığım için atanamadım diyebilirim. O yüzden tarihle ilgili bir öneri veremeyeceğim. Çünkü yok, çalışmadım. Yani oturup tıpamı sıksaydım ve biraz video izleseydim belki bu hale gelmezdim. Neyse, o yüzden size vatandaşlık ve coğrafya hakkında. En çok coğrafyaya çalıştım. Genel kültür ve genel yetenek toplamda coğrafyaya çalıştım. Dedim ki hani tarihi yapamayacağım. Kendimden eminim yapamamak konusunda. En azından coğrafyayı hani full'e yakın yapayım ki tarihteki açığı kapatırım. Biraz orası artar falan dedim. Ve size görüp görebileceğiniz en güzel haritalarla coğrafya kitabını gösteriyorum. Bayram Meral'inki de var ama onun ne kadardır bilmiyorum. İncelemedim, Allah var. Ama bu kitap gerçekten kesinlikle çok iyi. Bana soran, hani coğrafyayı nasıl çalıştın diye soran arkadaşlarım hepsine bu kitabı öneriyorum. Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Not ala ala çalıştım her yeri. Ve gerçekten insan bununla çok iyi anlıyor. Ve genel kültür, genel yeteneğin konu anlatım kitaplarını göstermeyi unutmuşum. Bunlar da benim hocamı kullandım. Genel kültür, genel yetenek kitaplarında benim hocamın yayınlarını kullandım. Bunlar yani en başta şey anlatırken hiçbir şey bilmiyorsunuz hakkında bunları çalışmanız. Yani KPSS'ye başlarken hani her şeyden habersiz gibi soru kalıplarından bilmem hangi konuları çalışacağınızdan habersiz başlıyorsunuz ya. O yüzden bunlar çok iyi. Bunları da yine set halinde almıştım. Yani 80-90 lira falan da herhalde o zaman da. Şimdi bilmiyorum kaç para ama yeni kitap almayacağım tabii ki. Ders notları zaten. Türkçe'ye çok çalışma gereği duymadım. İyi ki de çalışmamışım diyorum. Çünkü saçma sapan Türkçe soruları vardı yani. Onları muhtemelen edebiyat mezunları ya da Türkçe mezunları falan full çıkaramamıştır o soruları. Yani ne kadar paragraf çözsem de ne kadar gidip Türkçeden dil anlatım şeyleri alsam da o soruları yapamazdım. Kadere 45 salladık. Aynı şekilde bunları hep şeyden dinledim. İşte hocalarından dinledim. Benim hocamda şeyleri vardı.
Genel kültür ve eğitim bilimlerine dair anlatacaklarım bu kadar. Çok gevezelik yapmaya gerek yok. Yayın olarak PGM'i öneriyorum. 7 iklim ve yargıyı önermiyorum. Yani PGM'le ilgili önünüze çıkan her kaynağı çözebilirsiniz. Bence hem alanınızda da hem genel kültür, genel yetenekte de hem de eğitimde önünüze gelen her şeyi çözebilirsiniz. Yani arada basit şeyler oluyor. Mesela şu kitap Yeni Trend diye bir yayın. Yani ucuz diye almıştım bunu da aynı şekilde. Genel kültür, genel yetenekten bunda 120 soru çıkıyor zaten. Herhalde 90 neti gördüğüm zamanlar bile oldu. İnsan arada bunu çözüp motive olabilir diye düşünüyorum. Böyle yapabilirsiniz yani. Paragraf kitabı aldım. Paragraf kitabını öneriyorum ama yani illa bu paragraf kitabı olmasına gerek yok. Bunu yargı <laughs> muhtemelen ucuz diye aldım yine. Paragraf kitabı bir tane elinizde bulunsun, arada çözün bence. Çünkü ÖSYM'ye hiç belli olmuyor. Yani bazen paragraf çözmeniz gereken şeyler sorabilir. Bazen de böyle 2020'deki gibi saçma sapan sorular sorabilir. Genel kültür, genel yeteneğe ait söylemem gerekenler bunlar. Alanla ilgili çok bir tavsiye vereceğim bir şey yok. Çünkü alanla ilgili çok bir kaynak yok. Psikolojik danışmanlık okuyanlar için bu videonun devamını izleyebilirsiniz. Psikolojik danışmanlık okumuyorsanız baş vaktinizi hiç boşa harcamayın. Kendi <laughs> alanınızla ilgili videolar izleyin bence. İzlenme falan önemli değil. Zaten çok kişi izlemeyecek. Şurada. Bizim alanla ilgili zaten herkes biliyor. Murat Civelek'in kitapları, 2 tane konu anlatım kitabı, bir tane de soru bankası kitabı var. Bunları da yine Kök Çarşısı'ndan almıştım galiba. Bunlar çok iyi. Bunlara çalıştım ama bu sene PGM'in konu anlatım kitabını almayı düşünüyorum. İkisini eşit yürütmeye çalışacağım. Bu arada benim sonucumu merak ediyor musunuz? Sonucumu merak edenler için şuraya minicik şöyle sonucumu koyabilirim. Aslında alanda çok iyi yaptım çünkü benim temelim sağlam arkadaşlar. Gazi mezunuyum ben yani. Hani öyle ne bileyim şöyleymiş bir üniversite ismi vermek istemiyorum ama öyle zırt pırt üniversitelerden mezun olmadık. O yüzden alana son 2 ay çalışmam yetti. Bir de zaten bizim alan kolaydı, Allah var şimdi. Kendimi de çok övmeyeyim. O yüzden bunu aldım. Bir de PGM'in kitabını çok övüyorlar. Onu alacağım. Zaten 2 tane kaynak var alanda konu anlatım olarak. Bir de alanda eğer psikolojik danışmanlık okuyorsanız ve PDR'ye yeni başlamış, pdr diyorum. pdr okuyorsanız, okumuşsanız ve KPSS'ye yeni başlayacaksanız yani deneme çözeceksiniz. İşte 75 soru çıkıyor alandan. Çözeceksiniz, çözecek. Allah'ım 45-50 net geliyor, 45-50 net geliyor. O da en iyi ihtimal ha. Yani bakıyorum işte ben genelde Telegram gruplarındaki şeyleri indirip, soru şeylerini indirip çözüyordum. Çünkü gerçekten yayın yok. Yani çözebileceğiniz yayın yok. Hadi PGM'i çözdün elindeki kitapları. Murat Civelek'in soru bankasını da çözdün. Yani geriye ne yapacaksın? Hiçbir şey kalmıyor. O yüzden oradaki PDF'leri indirip çözmüştüm. Ama o kadar zor sorular ki yani birazcık da saçma sorular mı diyeyim? Çünkü gerçekten hiç kimse alanda bu kadar düşük yapıp da şeyde düşük yapmıyor gerçek sınavda. Çünkü gerçek sınavda hem mantıklı sorular soruyorlar, garip bir şekilde ÖSYM nasıl oluyorsa. Hem mantıklı soru soruyorlar hem de bir tık daha kolay soru soruyorlar. En azından bizim alan için bu sene öyle oldu. Diğer alanları bilmiyorum. Sınıfçı arkadaşımla falan konuştum. Öyle çok kolay değilmiş alanları.
Bizim alanda öyle oluyor. İşte kendinizi, ümidinizi yitirmeyin. İşte ben yapamayacak mıyım bilmem ne. Geçen sene işte 75'te nasıl 65 net 70 net yapmış bu insanlar diye düşünmeyin. Siz de yaparsınız. Çünkü kolay soru soruyorlar alanda. Yani ana şeyleri bilmeniz yeterli diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tam da şuradan, şuralarda bir yerlerden abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. İnşallah başarırız hep birlikte diyorum. 2021 KPSS'yi. Aa, en önemli şeyi söylemeyi unuttum. Ben kronometre ile çalıştım arkadaşlar ve gerçekten o kadar motive ettik. Bakın bugün <laughs> 22 dakika çalışmışım. Efsane çalışıyorum, ben aşırı çalışıyorum. Motivasyonsuzluktan çalışılmıyor daha doğrusu gençler. İnşallah herkes ilk senesinde atanmayı Allah nasip etsin. Yoksa çekilecek gibi çile değil. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum ve kronometrenin öneminden bahsetmek istiyorum. Bence bunu kesinlikle... Ne kadar hızlı ve ne kadar çok konuştum ya. İnşallah izlersiniz buralara kadar. İşte bunu alıp kendimi motive ediyordum. Yurtta özellikle. Mesela hafta sonu sabah kalkıyordum. İşte bunu başlatınca insan sanki böyle daha çok çalışma azmi geliyor. İşte arkadaşlarım soruyor bugün kaç saat? Oo, bugün 5 saat 6 saat çalıştım falan diyebiliyordum. Bir de mesela bazen masanın başında oturuyorsunuz vicdan rahatlatmak için ama şey yapmıyorsunuz ya. İşte masanın başında oturuyorsunuz ama işte ders çalışmıyorsunuz, telefonla falan ilgileniyorsunuz. O süre zarfında sanki ders çalışmış gibi yoruluyorsunuz ve çok çalıştığınızı zannediyorsunuz. Oysa ki kronometre kullanırsanız bunlardan şey yapabilirsiniz. Telefonla oynarken pıt durdurursunuz, şey yaparsınız ki telefonla da oynamayın. Hayatımızın en büyük zararlarından biri ve çok konuşuyorum, gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah herkes ilk senesinde atanır. İlk senesinde atanamayanlar da ben gibi ümitsizliğe düşüp ders çalışmayı bırakmasın. İnşallah 2021 KPSS'de atandım videosu çekerim. Görüşürüz.